Gencecik güzel evlatlarımızdı. Erzurum'a Palandöken Dağı'na çıktılar. Oranın o zor şartlarında antrenman yapacak, daha da güçleneceklerdi. İkiz kardeşler de vardı. on altı yaşındaki kardeşler. Maalesef çığ düştü. Denilen o ki valilik haberdar edilmemiş. Kendi çizdikleri rotada ilerlemişler ve üzerlerine çığ düşmüş. Çığın düşüş anları da kaydedildi ama Türkiye bugün yiğit bir evladını yitirdi.
Çığ bir anda böyle geldi. Milli judocular iki metre kar altında kaldı.
Ya bir, bir yerden sonra kar, kar artık şey olmuyordu. Yani nasıl basamıyorduk, güzel, çıkamıyorduk yani bir beş dakika uğraştık oraya çıkmak için hatta. Yani artık geri dönecektik. Bir anda çatladı. Üstümüze büyük bir kütle geldi böyle. Sonra olan oldu işte. Biz en alta kadar şey olduk. Benim bir boynum dışarıdaydı. Arkadaşlarım da öyle.
on beş kişilik judo milli takımı kafilesi Erzurum Palandöken Dağı'nda yüksek irtifa kampı yapıyordu. Sultan Seki bölgesine tırmandıkları sırada çığ düştü. beş sporcu iki metrelik kar yığını altında kaldı. dört sporcu karın altından kendi imkanlarıyla yaralı olarak kurtarıldı. on altı yaşındaki milli judocu Emre Yazgansa ağır yaralı olarak çıkarıldı.
Diğer arkadaş çok zor bulmamız oldu yani. Çok zor bulduk.
Çıkaranlar ekipler miydi?
Evet, ekip, o ekiplerdi çünkü karın bayağı altındaydı zaten, makinelerle buldular.
Ancak olay yerine giden Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi ilk açıklamasında Yazgan'ın hayatını kaybettiğini duyurdu.
E, yalnız Emre Yazgan isminde e, iki bin sekiz doğumlu on altı yaşında genç e, judo sporcumuz e, maalesef e, çığın altından çıkmayı başaramıyor. Arkadaşlarım bana verdiği bilgiye göre de e, boynunun kırılmış olduğunu söylediler. O şekilde e, çıkartıyorlar. E, suni teneffüs e, çalışmaları yapıyorlar. Kurtarabilmek için, döndürebilmek için. Maalesef tüm müdahalelere rağmen e, kurtarılamıyor, vefat ediyor.
Vali Çiftçi yaklaşık bir saat sonra bu defa bir T V kanalına bağlanarak kendi sözlerini düzeltti. Yazgan'ın ölmediğini, hastanede müdahale edildiğini söyledi. Ancak bir süre sonra yine acı haber verildi. Vali Çiftçi önce hayatını kaybetti, ardından hayatta dediği genç sporcu için bir kez daha geçti kameralar karşısına. Hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı dedi.
E, saat on dört otuz itibariyle Emre Yazgan kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu, vefat ettiğini maalesef üzülerek sizlerle paylaşmak durumundayım.
Çiftçi kafilenin yetkililere ve ilgili birimlere haber vermeden antrenmana çıktığını söyledi.
Evet, buraya e, kamp yapmaya geliyorlar. Ne kadar süredir burada olduklarını bilmiyorum. E, yalnız e, doğa yürüyüşü yapmaya çıktıklarında e, herhangi bir şekilde e, Büyükşehir Belediye'mize, AFAD ekiplerimize e, veya işte buradaki resmi makamlara herhangi bir bildirimleri olmamış. Demek ki rotayı e, kendileri belirlemişler. E, halbuki e, Büyükşehir Belediye'mize veya diğer resmi makamlara herhangi bir bildirimleri olsa biz onların e, güvenli yürüyüş yapabilecekleri rotayı kendilerine bildirme imkanımız olabilirdi.
Böyle yaşamadım hiç. Bu dağa çıktım ben iki üç kere çıktım. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Spor, antrenman yapıyorduk.
Yazgan'ın acı haberinin ulaştığı Gebze'deki evinde taziye çadırı kuruldu. Baba Fatih Yazgan ve anne Gülcan Yazgan taziyeleri kabul etti. Emre Yazgan'ın ikiz kardeşi Yunus Yazgan'ın da milli judocu olduğu, aynı kampta oldukları, Yunus'un çığ faciasından yaralı kurtulduğu ortaya çıktı. Emre Yazgan bugüne kadar yirmi üç turnuvada yüz altı müsabakaya çıkmış, seksen sekizini kazanarak yüzde seksen sekizlik başarı ortalamasına ulaşmıştı.